Arkadaşlar <laughs> pardon. Yanlışlıkla şey yaptım. Ama bu bir. Ama bu bir. Bence olmaz. Kardeşim olur ya. Bir tane al. Ya 50 lira 50. Ama bu, ama bu. Ama bu, ama bu bir. Ha bu son mu? Son. Bu arada görüntülü konuşuyoruz. Bu. Tamam anladık. Bu bir. Bu bir işte. Tamam işte al ya. He, bir dakika ya. Kardeşim anlamıyordu seni. Bir dakika arkadaşlar.